T F F üçüncü Lig dördüncü grupta zirve yarışı veren Karşıyaka'da yedi futbolcu bahis soruşturması nedeniyle ceza alırken, ligde fazla süre alamayan isimlere forma şansı doğacak. İzmir ekibinde kırk beş gün ceza alan tecrübeli kaleci Tunay'ın yokluğunda yeşil kırmızılı takımın kalesini Bayram Kılıç ya da yeni profesyonel olan Sadri Ege'nin, yirmi bir, koruması bekleniyor. Stoper mevkisinde teknik direktör Burhanettin Basatemür'ü zorlu bir süreç bekliyor. Savunmanın vazgeçilmezi Erol'un on iki ay, oyuna sonradan giren Hıdır'ın kırk beş gün ceza alması nedeniyle iki stoperini kaybeden tecrübeli teknik adam, defans sorununun amatör ligden takviye yapılarak çözülmesini istedi. Kaf Kaf'ta üç er ay ceza alan orta saha oyuncusu Mücahit Aslan ve sağ kanat Erhan Öztürk ile sarı kart cezalısı Berat'ın yokluğunda Onur İnan, Namık Barış, Mehmet Güneş, Ahmet Yağız gibi isimler formaya aday. Sağ bek Harun Kaya'nın kırk beş günlük ceza sürecinde sol bek Selim ve yedek sağ bek Arda Baraneren forma savaşı verecek. İleri uçta sekiz gol atarak takımı sırtlayan ancak kırk beş gün ceza yiyen Yasin Uzunoğlu'nun yerine henüz golü bulunmayan Hamza Küçükköylü'nün görev alması öngörülüyor. Teknik patron Burhanettin Basatemür'ün Altınordu'dan transfer edilen gurbetçi golcü Selahattin'i koz olarak yanında oturtmayı planladığı bildirildi.